Merhaba arkadaşlar. Bugün güveç nasıl yapılır onu göstereceğim size. Doğradığım tavuğum var. Patatesim var. Biraz biberim var. Kuru soğanım var. Şimdi sosunu yapacağım. iki yemek salçamız var. Üzerine ayçiçek yağı dökeceğim. Arkadaşlarım, sosum hazır. Arkadaşlar, sosumuz hazır gördüğünüz gibi. Malzememiz bir su bardağı ayçiçek yağımız, iki yemek kaşığı salçamız, karabiber, toz biber, pul biber, bir bardak su ilave ettim. Hepsini karıştırdım. Şimdi malzememizi sosa bandırıp tepsiye dizeceğiz. Bir tepsimize böyle yağlı kağıt aldım. Arkadaşlar hani bu şekilde yapıyoruz. Tepsim hazır arkadaşlar. Güveçim hazır. Daha önce açmış olduğum fırınımı içine şimdi açacağım. Fırınım on beş dakika ısındı. iki yüz yirmi derece, iki yüz yirmi dereceye açtım. Arkadaşlar yaklaşık bir saate pişer.